Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel minik kesenin ikinci bölümünü paylaşacağım. Bu bölümde bu güzel kar tanesi motifini anlatacağım. Farklı örgü modellerinizde, farklı yerlerde, farklı amaçlarla da kullanabileceğiniz çok güzel, çok kolay bir model. Hazırsak yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Yine beyaz renk koton ipim var ve sıfır numara tığ kullanıyorum. Şöyle size göstereyim numarasını. iki nokta bir milimlik. Bir önceki videoda kesemizin bu kırmızı kesemizi örmüştük. Şimdi ise kar tanesini örerek devam edelim. İpimizi öncelikle alıyoruz. Parmağımıza bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tur bu şekilde saralım. Tığ içinden geçirdim ve kilitliyorum şu an açılmasın diye. Burada bir boşluk oluştu. Daha önce e, donut toka yapımında da bu yöntemi kullanmıştım. Şimdi içine sık iğnelerle bir sıra oluşturacağız. <clears throat> Ortalama yirmi ya da on beş tane sık iğne öreceğiz. Kaç adet alırsa. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bir tane daha yapayım şöyle. on altı. on altı tane sık iğne ördükten sonra ilk ilmekten tığımı geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. Şuradaki gözükmez ama bu fazlalığı da hemen alacağım. İçinden yürüttüğümüz ipin fazlalığı.
Şimdi tığın üzerine ip alıyorum. Ortadaki boşluktan geçip şöyle hafifçe ipimi uzatıyorum. Tuttum burayı. bir, iki, üç, dört ve beş. Şuradaki ipimizi elimizle tutalım. İçinden geçirdim. Ve ilmek kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Şuradaki boşluğa bir sık iğne. bir, iki, üç, dört. Yine buna benzer bir çalışma daha önce yapmıştım. Ee, örgü toka modelleri oynatma listesine bakarsanız orada da farklı bir kar tanesi modeli paylaşmıştım. Tekrar bir, iki, üç ve dört. dört zincir, bir sık iğne. Sık iğnemizi şu üzerine yapıyoruz. <clears throat> bir, iki zincir. Tekrar tığımızı ipimizi aldık. Yine boşluktan geçip tutuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tek seferde içinden geçiyorum. Şuradaki ilmekten şöyle ipimi kaydırıyorum. Lif örenler daha kolaylıkla yapabilir. Fıstık yapmak, fıstık modeli deniliyor. bir, iki, üç ve dört. dört zincir, sonra ortasına sık iğne. Bu işlemi üç kere tekrar edelim. dört zincir, sık iğne. dört zincir ve sık iğne. Sonrasında iki zincir, işlemlerin aynısını tekrar edeceğiz. altı, altı kere altı tane kenar olacak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet kenarı oluşuncaya dek bu işlemleri sırasıyla tekrar edelim.
Evet, son yaprağı da yine birlikte yapalım. Bir, iki zincir, tığ ipi aldım, ortadan geçtim. Bir, iki, beş. Sonrasında içinden tek seferde geçiyorum. Şurada kalan ilmeğin içinden geçtim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. En sonunda yine iki zincir çekiyoruz. Bu sefer şuradaki ilmeğin içinden geçip ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir ve ipi kesiyorum. Bakın, güzel kar tanesi motifimiz hazır. Bebek örgülerinde de çok şık duruyor. Orada da çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Yapımı çok basit. Kıymetli yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup bizi desteklemeyi unutmayın lütfen. Şimdi ortasına bir tane inci yerleştireceğim. Evet. Güzel kar tanesi motifimiz hazır. Şimdi çantanın üzerine bu şekilde yapıştıracağız. Silikon yardımıyla yine şöyle basıyorum kenarlardan.